Kusursuz bir Adana yapmış. Bak şurada tabla salatamız. Onun Adana işi kebap soğan. Limonlarımız var. Bak kebaplara bak. Bak daha elime alırken nasıl parçalanıyor. Şuraya bak. Oh man. Bak şimdi bak. Sularına bak.
Gördün mü?
Şuraya bak.
Dur Allah.
Bak bunlara bir de şöyle yapacaksın. Limonları şöyle. Çat salatalara. Oh. Bak bak. Lavaşa bak. Bak. Bak altına şu salatadan koy. Tamam mı? Şuradan da kebaplar parça o kadar güzel ki. Böyle dolu dolu koyalım şöyle. Of of of.
<laughs> Ya Resulallah.
Hmm. Hmm. Baksana. Bak. Bak. Gel gel bu bu tablo salatası olmadan Adana yenmez. Kıyması o kadar güzel ki. Hmm. Ellerine sağlık usta. Yemin ederim son bir parça daha şunu koyacağım. Bak. Çok iyi olmuş oğlum ya. Hmm.